FETÖ'cülerin talimatıyla, HDP'nin, PKK'nın talimatıyla, Amerika'nın talimatıyla bizlere Rabia işaretimizi bırakmamızı söyleyen ve bugün yürüyüş yapmaya başlayan Kemal Kılıçdaroğlu sana İzmir'den sesleniyoruz. Biz CHP'lisiyle, AK Partilisiyle, MHP'lisiyle yeter ki terörist olmasın. Bütün milletimizin tamamına sevdalıyız. O yüzden Tek millet, evet, millet diyoruz. Tek evet, millet. millet. Ve bizler ecdadımızdan öğrendiğimiz devlet insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışındayız. O yüzden tek millet. Evet. Ve bizler şehitlerimizin kanının sembolü, bağımsızlığımızın sembolü, göklerde dalgalanan şanlı al bayrağımızdan başka asla bir bayrak tanımayız. O yüzden evet, evet. tek bayrak diyoruz. Ve bizler Şehitlerimizin kanıyla yoğrulmuş bu vatan topraklarının ölürüz, şehadete koşarız, tek bir karışını kimseye vermeyiz. O yüzden tek vatan diyoruz. Ve şunu kafana iyice sok ki bu abiye işaretini bize sen değil, bütün yedi duel toplansa, cihan üstümüze gelse asla bırakmayız. Ve bugün dış güçlerin, FETÖ'nün, PKK'nın, HDP'nin uşaklığını yaparak yürüyüşe başladın. Ve şunu kafana sok ki bizler ümmetin liderinin reisin ağzından çıkacak tek bir kelimeye bakıyoruz. Ve tek bir kelimesiyle bu hak yolda bırak senin gibi yürümeyi ölürüz, şehadet için koşar öldürürüz, gereken her şeyi yaparız. Bunu iyice kafana sok. Tekbir! Allah tek Tekbir! Allah vermesin! Tekbir! Allah